Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EkonomiBiz kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da gün başlıyor değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesinde güne başlarken nelere dikkat edeceğiz? Hangi seviyeler kıymetli bunu anlatacağız. Onun dışında yine takip ettiğimiz, daha evvel böyle değerlendirmesini yaptığımız şirketler, yakın dönemde videosunu yaptığım şirketler, onların bir değerlendirmesini yapmaya gayret edeyim. Telekom'la alakalı bir haber akışı vardı. O Telekom'la alakalı haber akışı ekstra olarak böyle 3 milyar dolarlık bir ödeme yapacak 10 yılda ve vaziyet öyle hızlı bir %6'lık bir düşüş getirdi. Acaba devamı gelir mi yoksa biraz dinlenebilir mi? Orta uzun vadeli bir tesiri olur mu? Hızlı bir şekilde az şeyi çok böyle kısa bir videoya çok şeyi sığdırmaya çalışalım. Ben başlarken sizlerden ricam yayını beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı, organik bir takipçi olarak YouTube algoritmalarının bot mu basılıyor, izleyiciler organik mi şüphelerini kaldırarak bir hafta 10 gün kadar böyle devam edeceğim. Sonrasında bu hatırlatmaları bırakacağım. O açıdan sizlerin yorum destekleri kıymetli. Mutlaka safkan güzel yorumlar görmek isteriz. Evet, gelelim Borsa İstanbul'a teknik olarak başlayalım. Borsa İstanbul cephesinde dedik ki çok kısa vadeli iş yapanlar mutlaka böyle ürkekse kendine bir format, tarz belirlemeli. Mesela bir saatlik grafiklerle beraber izleyelim. Mesela bir saatte Kaufman ve Supertrend'le beraber takip ettiğimiz zaman şöyle ana resim itibariyle bu bir saatlik formatlar, evet, yavaş yavaş aşırı satışlara doğru bir saatliklerde gelmeye başlamış. Şöyle bir baktığımız zaman 11.400 buralar üzerine doğru bir tekrar yerleşmeye devam etmeli. Özellikle ama özellikle şurada Kaufman hareketli ortalaması bakın neredeymiş? 11.460'larda. Demek ki buraların üzerine doğru bir tekrar çıkacak ve saatlik kalışlar sergilemeye başlayacak. 11.500'lerde normalleşme başladı diyeceğiz. Şu an öyle bir görüntü var mı? Yok. Vade sonundayız. Bir yandan Suriye hadiselerine ilişkin gündem birazcık geriliyor. Bunu da görüyorum. İsrail'de Suriye tarafında hareketli. Vaziyet böyle olunca bir tık dikkat gerektiriyor. Kısa vadeli görüntüler. Bakın şu an hani bu çok önümüzdeki kısa vadeler. Hem vade sonu hem bugün vadenin son günü. Hala pozisyonlar taşınıyor. Hareketli, hararetli bir piyasa var. Önümüzdeki aya taşınan, hani bir sonraki vadeye taşınan pozisyonlara bakıyorum. Güzel Viop tarafında da. Yani bu yüksek long pozisyonlar, piyasanın yükseleceğini düşünen pozisyonlar biraz daha ağırlıklı. Yine BOFA short tarafında. 4 saatlik periyotlarla biraz incelediğimiz zamansa 11.450'ler, 11.450'ler üzerinde 4 saatlik kalışlar olmadan piyasa biraz zayıf. Ve şurada 11.288, 11.300 aşağısıysa baskı demek. Hala bakın burada 4 saatlik periyotları bile muhafaza etmeye çalışan bir endeks görüntüsü var. Ama biraz buralarda momentum kaybı oluyor. Biraz zayıflamalar oluyor. Bunu normal karşılamalı. Güzel bir hareket oldu.
Demek ki böyle takip edeceğiz. Halihazırda hala biraz daha böyle bakın şuralarda daha evvel olmuş, buralarda daha evvel olmuş. Daha sonrasında arayı çok açmış. Yani bakın şöyle bir göstereyim size. Hiç yoksa şuradaki trendde ya da şöyle bir trendde de bakılabilir. Daha kısa vadeli şöyle bir Temmuz'dan Ağustos'a doğru 4 saatlik trendlerle beraber göstereyim sizlere. Bakın düşüş, yükseliş, düşüş, destek, yükseliş. Şimdi bir daha böyle bir 11.200'lere, 11.100'lere kadar bu piyasayı indirirler mi diye ben de merakla takip ediyorum. Bu önemli. Yine bakın 4 saatliklerde daha evvelde düzeltme yaptıkları tepeleri de yukarı yönlü bir kırmış, tekrar aşağısına doğru sarkmış. Demek ki buralarda da yine hala 11.450'ler kıymetli görünüyor üzerinde kapanışlar. Biraz daha ilave hareket için. Bunu söylemiş olalım. Öte yandan dolar bazlı gösterelim. Demek ki kısada dikkat et. Sen kısa vadeli işler yapıyorsan kısa vade biraz dikkatli ol. Bak dolar bazlı endeksi biraz tepki verdi. Biraz tepki verebilir dedik. Dün açılış yayınında da o tepkiyi veriyor. Akabinde geriliyor biraz. Şöyle bir tekrar olası gerilemelerde 270-272 arasındaki banda doğru biraz daha bu geri çekilme devam edebilir. Format bu şekilde takip edilmeli. Oralar korunduktan sonra belki yeni haftaya iyi bir enflasyon verisiyle tekrar yukarı yönlü hareket etmelerle başlarız. O nedenle burada karamsar olmamakla birlikte burayı bu formatta izlemenin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Olur da biraz böyle retest, bir onay görüntüsü oluşursa tekrar bir yükseliş formatı içerisine piyasa girebilir. Yani öyle düşüyor, paldır küldür vesaire demek için 11.000'ler aşağısına doğru gelmesi lazım. Sen kısa bakıyorsan formatların farklı olacak. Biraz daha kısa orta vadeli bakıyorsan, biraz trendle bakıyorsan 11.000'leri takip edeceksin. Üzerinde ise problem etmeyeceksin. Tamamen hikaye bundan ibaret. Evet, bunları söyledik. Teknik kısım önemli çünkü şuraya düşer buraya düşer yorum atıyorsunuz. En azından nasıl takip edeceğinizi bilin. Çok kısa bakıyorsanız bakın biraz daha stres var diyebiliyoruz. En son video analizi Karsan ve Kopol'e yapmışız. Kopol'de 6 lira 15 kuruş aşağısında günlük kapanışlarda stres var demişiz. Maksimum 6 lira demişiz. 5.98'e kapatmış. Yani bugün seans açılışında 6 liralar üzerine doğru tekrar atıp 6.15'ler üzerine yerleşmeler artık yavaş yavaş gelmiyorsa orası stop oluyor. Karsan'da 11 liralarda gündeme alınmış. 11 lira 20 kuruş üzerinde ise hareket vaadiyle anlatılmış. Oradan %13 kadar yukarıda. Dün tavan olmuş. İlave biraz daha devam ederse bakın burada da böyle şuralar bir nirengi noktası 13.50 13.80 gibi oralara doğru da gelirse güzel kısa vadede bir %20'lik bir getiri falan sunmuş olacak. %20'lere doğru bir giden bir getiri sunmuş olacak. Keyifli olur. Maksimum sınırlarda 15.86 daha yukarılarına falan gitmesini beklemem. Zaten en yüksek sahası 19.47'ymiş. Bu burada eski zirvesini tam anlamıyla görmesini beklemem. Hatta şu 13.5'lara doğru gidip tekrar oyalamaya da geçebilir. Güzel bir tavan hareket Karsan çapı tarafında da görmüşüz. Telekom BTK ile 2050'ye kadar imtiyaz sözleşmesi kapsamında 10 yılda 3 milyar dolarlık ödeme yapacak.
Bu haberle beraber Telekom cephesi %6 düştü. Kısa vadeli ortalamalara hatta şöyle 50-100 günlüklere kadar geldi mi? 50 günlüklere kadar gelmiş, iğnelemiş, geri çıkmaya çalışmış sonrasında. Bakın şöyle bir Telekom cephesinde de biraz hani şuradaki görüntülerde aslında hiç fena değildi. Şöyle göstereyim size bakın. Şuradan gelen şu 63'ten geliyor, şu 63'lerden. Şurası 59'larda yaptığı tepe çalışması. Bakın bir kıramadı. Kırdı, üzerine gitti. Tekrar 62 liralara kadar geldi. Bir daha geldi şimdi buraya. Şimdi bu 57 liralar aşağısına doğru geriliyorsa biraz bu 200 günlükleri falan test ettirebilirler. Bunlar önemli. Şu 52-55 kıymetli yerler. Onun dışında kısa vadeli şu an hani biraz daha 58 lira 40 kuruşla kapatmış. En azından 59 lira üzerine tekrar dönmesini isteriz ki biraz daha o tekrar 60 lira doğru bir gidiş yapabilsin. Ama buradaki görüntüsü böyle. Orta uzun vadeli bakıldığı zaman Telekom benim beğendiğim şirketlerden biri. İyi de yatırım yapıyorlar bu kısma. 5G yatırımları, şimdi imtiyaz sözleşmelerinin uzatılması gibi konular derken orta uzun vadeli bakın. Şurada 1.30 ile 1.17 arası orta uzun vadeli dip bölgeler olmuş. Yani 40-50 arasındaki seviyeler. Ve yine baktığımızda 1.70'te direnç olmuş. Şuralarda en son kısa vadede 1.65, 1.65, 1.70'ler üzerinde 2.50. Yani bu takriben 102-103 lira gibi orta uzun vadeli hedefler kısa kısa dönemin konuları olabilir. Daha fazlasını da gösteriyor. Yani 112-113 gibi falan neredeyse ikiye katlama gösteriyor yani. Orta uzun vadeli beğendiğim şirketlerden yani. Onun için böyle Telekom elimde kaldı, patladı. Hani elinizde kalan bu tarz şirket olsun. Yani eğer böyle kısa vadede sizi mağdur etti diye düşünüyorsanız hani o açıdan bakın. Yoksa böyle daha böyle abidik gubidik şirketlerde olabilirdi. Bunlar orta uzun vadeli hala çok iyi profiller çiziyorlar. Onu da söylemiş olalım. Aynı işte bu Türk Hava Yolları'nın kıpırdanması gibi. Bunlar da bu kamu emlak konutun güzel bilançolar sonrası gitmesi gibi Telekom'da da güzel bilançolar var. İmtiyaz alıyor üzerine. Kısa vadede baskı oluşturabilecek bir iş. Uzun vadede kendi orta ve uzun vadede pozitif etkileyebilecek işlerle meşgul oluyor. Yani Telekom burada bunun ekmeğini orta uzun vadede yiyebilir arkadaşlar. Evet. SDT, bunun da bir değerlendirme videosunu yapmıştık. SDT cephesinin en son kapanış 200 liradan olmuş. Tekrar şöyle bir 210 liralara doğru atak yapıyor. Süper trendi tekrar dövüyor şu 205'lere. Üzerinde kapanış gelemiyor. 204 liralar üzerinde günlük kapanışlar isteriz. Kısa vadede 187 ve 191'i korumasını isteriz. Onu söyleyelim. Buralar korunuyorsa şu 204'ler üzeri 235'e doğru biraz daha atak yapabilir. Kısa da bu da biraz o 180'lerden falan bir primler yaptı. %15 kadar. Allah bereket versin. Çok kısa bakanlar için söylüyorum. Çok kısa bakmayanlar için orada 235'lerin falan kırılması lazım ki orta vadeli biraz daha hareket etsin. Şimdilik burası rolantidedir. Onu da söylemiş olduk. Bir Türk Hava Yolları yapalım, Tüpraş yapalım, Koç yapalım. Neler oluyor? Türk Hava Yolları 334 lirayla takip ediyorum. 334, 333 buralar aşağısı baskı üzeri takip edilebilir diyeceğiz. Orada da baskı devam ediyor bakın. Tüpraş, Koç Holding, onlara da bakalım. Ondan sonra yayınımızı sonlandıralım. Yayına başlarken, yani güne başlarken artık biraz hani ne var ne yok ekranımızda görün. Tüpraş'ta 170-168.60'da takip ediyoruz. Tüpraş cephesinde de henüz bir bozulma söz konusu değil. 168.5'lara kadar gelmesi 168.5, 170 normal. Aşağısı işte biraz baskı getirir. Şu anlık herhangi bir problem Tüpraş cephesinde gözlemlenmiyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. 30 Eylül'de iyi bir temettü verecek. Onun için biraz o temettü hikayesi biraz diri tuttu bunu. Koç Holding, Norveç Yatırım Fonu'nun güzel 329 milyon dolarlık yine Koç Holding iştiraklarına yatırım yaptığına dair bir haber geçti. Güzel bir temaydı. 185 lira aşağısında kalmış. Bakın kısa da şimdi böyle olduğu zaman şurayı kırıp yukarıya doğru gitmişti. Şimdi bu 186'lar üzerinde güne başlayamaz. Tekrar üzerine atıp en azından bir güven sergilemezse bakın 181, 182 buralara kadar geliyor şimdi. Bu önemli. Buralardan tekrar tepki verir mi diye bakılır. Ana takip rotaları buralar olur. Şu kırdığı yerler 179'lar. Buralar aşağısı artık baskıdır. Yani bu ben düzeltmeye gidiyorum baskısı oluşturur. O zaman böyle takip ederim. CHP kurultay vesaire onlar biraz daha şöyle bir 2 hafta sonrasının, 2-3 hafta sonrasının konusu. Onun için ilk etapta biraz daha belki hani piyasayı biraz vade sonunda bastırıp iyi enflasyon verileriyle biraz daha şişirip belki şöyle 288-290 dolarlara doğru tekrar götürüp akabinde bir CHP kurultay davasıyla beraber oluşacak sonuca göre tekrar bir yol çizmek isteyebilir piyasa. Negatif durumlarda oradaki riski ben kısa vadeli pozisyonların hiçbirinde almayacağım. Orada rotayı göreceğim. Gerekirse biraz yukarıdan ve güvenli almayı tercih ederim. O şekilde izleyeceğim. Ama şimdilik bu minvalde Koç da böyle bir görüntü çiziyor. Orta uzun vadeli zaten pahalı falan değil. Gördüğü zirvede belli. 260 lira gibi yerler gördü. Düştü neredeyse. Yarısına kadar da düştü. Tarihi alış fırsatları dedik. İyi yerler dedik. Güzel yerler dedik. %30-40 falan oradan yükseldi. Şimdi orta uzun vadeli bir düzeltme falan yaparsa yine beğeneceğiz. Yine beğeniyoruz diyeceğiz. Çünkü ucuz buluyoruz. Onun için. Evet. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Benle beraber piyasa takibi yapabilirsiniz. Lakin herhangi bir katıl üyeliğimize geldiğiniz zaman elimde şu kadar para var. Ne alayım? Ne alıyoruz? Bugün ne yapıyoruz gibi böyle merdiven altı tavırlar beklemiyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Hani her böyle katıl üyeliği tanıtımını yaparken bu şekilde yapıyorum. Hani böyle sanki ne olursan ol gel gibi değil de bir şeyleri bilerek gel kısmıyla hareket ediyoruz. Ekonomi Topluluk isimli YouTube katıl üyeliğinde iletişim grubumuz burası. Piyasalara ilişkin teknik takiplerimizi yapıyoruz. Olanı biteni aktarmaya çalışıyoruz. Hisse senetleri cephesine ilişkin teknik çalışmaları yine beraber sohbet halinde oluyoruz. Yani Ekonomi haberlerinden, hisse senetlerinden ve genel piyasalardan haberdar olup biraz daha pozitif, yer yer fırsat verebilecek şirketleri de konuştuğumuz oluyor. Birebir iletişim isimli katıl üyeliğinde ise eğitim seti hediyemiz var. İletişim topluluğunuza da katılabiliyorsunuz. Elinizde mevcut bir portföy var ve bunu analiz ettirmek istiyorsanız benimle WhatsApp ya da Telegram üzerinden iletişime geçip bunun analizini yaptırıyorsunuz ve merak ettiğiniz hisse senedi varsa onları da sorup teknik yapılarını en azından öğrenebiliyorsunuz. Al sat tut tavsiyesi yok. Birebir iletişimde her cumartesi ya da pazar günü sizlere özel bir videoda yapılıyor. 40-50 dakikalık piyasaları takip edilebilecek formatta şirketleri de anlattığım bir birebir iletişimde videoda yapılıyor. Onu da söylemiş olalım. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yayınları beğenmeyi ihmal etmeyin.